Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Enes kanalından Yusuf. Bugün size Happy Wheels oynayacağım. Happy Wheels başlıyoruz. Ya yapacağım böylesini ben bu arada ben şey oynuyorum. LoL oynuyorum ama çok seviyorum LoL'ü. Sesim geliyor mu acaba? Bakayım bir bakacağım. Ses ses deneme. Tamam. Hadi başlayalım. Happy Wheels'i indirmek için linkini vereceğim. Linkini alalım. Hadi gidelim. Tamam, yapmak istiyorum. Yapalım. Hadi başlayalım. Lan, hadi. Hadi bas gaza aşkım, baş gaza. Kim tutar seni? Hoppa hoppa hop. Bacağım kırıldı kesin. Kırılmadı. Helal. Hop. Çok güzel. Bakın en eğlenceli böyle parçalanacağım. Lan hayır. Oha oha oha, gel gel. Gel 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 gel. Bakın size ne yapacağım. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın neredeyim, güle güle gel. Bir önceki videomuza hoş geldiniz kadar ve bay bay.